Bir halı saha maçında top kalecinin göğsüne geliyor ve kaleci bilinçsiz bir şekilde yere yığılıyor. Buna Latince komosyo kordis yani kalbin çalkalanması bozulması adı veriliyor. Kalbin atış sırasında EKG'deki özel kritik bölgeye T dalgasının olduğu döneme gelen darbe sonucunda kalp fibrile oluyor. Yani ölümcül bir aritmi gelişiyor. Çok kısa ve küçük kasılmalar sonucunda kan pompalanamıyor. Eğer 3 dakika içinde tedavi edilmezse %97 oranında ölümcül. Bu durum saptandıktan sonra hemen kalp masajı ve ardından elektroşok uygulanması gerekir. Tamamen göğüse alınan darbe sonucunda oluşan özel bir durumdur. Sporcularda daha çok birebir müdahalelerde göğüse gelen darbelerde etkili olabilir. Sahalarda görülen ani ölümlerin çoğu bir darbe olmaksızın gelişen ritim bozukluklarıdır. Mutlaka altta yatan bir sebep vardır. Halbuki burada altta yatan bir sebep yoktur. Sporcu tamamıyla normal ve sağlıklıdır. Bu darbe sonucunda gelişen ve kurtulan sporcular herhangi bir sorun olmadan hayatlarına devam etmişler. Hatta İtalya'da bir tür top çarpışması sonucunda futbolcunun hayatını kaybetmesi üzerine cinayete teşebbüsünden dava açılmış, mahkeme hapis cezası yerine para cezası vermiş. Kalecilerin bu tür darbelerden korunmaları için özel ekipmanlar geliştirilmiş ama maalesef yaygınlaşmamış. Bu videoda görülen kaleci ise maalesef hayatını kaybetmiş.